Demir Yaman ve Ali Rahmet Fekeli karşı karşıya geliyor ve Demir silahını çekiyor. Fikret'in yaptıkları yüzünden son dönemde sürekli karşı karşıya kalsalar da, kararlarını sulhtan yana kullanan Demir ve Fekeli arasında barış sona erdi. Kalp krizini yeni atlatan Fekeli, bir kurşun yarasına daha dayanabilir mi? Gaffur'un büyük bir telaş içerisinde, konağımız, çiftliğimiz, ahırlarımız her yer yanıyor, diyerek kara haberi Demir'e vermesi göze çarptı.Geçmişinden intikam almak isteyen Ümit ise Sevda'ya yıllar önce terk edip gittiği kızı olduğunu söyler. Sevda hayatının şokunu yaşarken, Ümit'in içindeki kin duracak gibi değildir. Anne kokusuna doyamadan beni terk edeceğine keşke ölseydin, annesinin mektuplarının ortaya çıkmasının ardından, Adana'ya veda etmeye hazırlanan Fikret ise, Ümit'in evinde saklanır. Elinde silahla Fekeli'nin karşısına çıkan Demir onun lafını geri alıp özür dilemesini ister. Geri adım atmayan Fekeli, ne olur sonra vurur musun beni? Var mı sende o yürek? Kalp herkeste var yürek başka bir şey sözleriyle Demir'e karşılık verir. Hadi vur vurmazsan adam değilsin, insan değilsin.
Vur vur hadi.
Diyen Fekeli'ye Demir silahını birden çok kez ateşler. Kanlar içinde kalan Fekeli ölecek mi? Bir Zamanlar Çukurova merak uyandıran yeni bölümüyle bu akşam ATV ekranlarında. Sevda, Demir ve Züleyha'nın evliliğini kurtarmak için bir kez daha Ümit'i uyarmaya gittiğinde, kalbinin de ruhunun da kaldıramayacağı bir gerçekle yüzleşir. Ümit, ben senin kızınım, diye geçmişinden bildiği her şeyi anlatır. Annesi tarafından terk edilmiş bir bebek olarak yaşadıklarını daha fazla içinde tutamamıştır. Sevda duydukları karşısında şok olur ve fenalaşır. Kalbini zorlayan son olaylardan sonra, Lütfiye ve konaktakiler her adımını izleseler de, Fekeli, kimseye belli etmeden Fikret'in peşindedir. Hatta Lütfiye'yi atlatıp Almanya'ya da gider. Ancak orada öğrendikleri, bildiklerinin çok ötesindedir. Kalbini yine zorlayacak gerçeklerle Adana'ya döner. Fikret'in Almanya'ya gitmesi ile rahat bir nefes alan Demir ve Züleyha, aile saadetlerini bir davet ile kutlamaya karar verirler. Adnan'ın doğum gününde tüm Çukurova onların saadetine şahitlik edecektir. Şermin'in canı gönülden koşturduğu davette, Demir hem Züleyha'ya hem Fekeli'ye öyle bir jest yapar ki, herkesin gözü dolar. Ama bu jest bambaşka nedenlerle Müjgan ve Ümit'in içinde yeni nefret dalgalarına yol açacaktır. Küçük konağa yerleşmesi ile büyük ceza alan Gaffur ne yapsa kendini affettiremez. Yatacak bir yeri de olmayan Gaffur'u Saniye de affetmeyince her gün başka bir yerde uyumaya başlar. Gizlice girip atlarla yarenlik ederek uyuduğu ahırda, alevler içinde gözünü açar.
Gaffur'un orada bulunması pek çok başka olaya neden olacaktır. Tüm olan biten, Fekeli ne kadar tasvip etmiyorum dese de, Demir'in öfkesinin kendisine dönmesine engel olamaz. Fikret'in intikam ateşini söndüremeyen Fekeli, Demir'in öfkesinden de nasibini acı bir şekilde alır.